Dinliyoruz, yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Tamam.
Evet.
Ben başlıyorum.
Başla bakalım.
Peki, eee, geceleri Evren uyandığında uyumuş numarası yapıyorum. Senin kalkmanı bekliyorum.
Diyecek lafım yok sana. Senin üstünde beğenmediğim bütün kıyafetlerini veriyorum. Ve sen yokluklarını fark etmiyorsun.
Kime verirsin? Yargılamıyoruz.
Yargılamıyoruz.
Senden habersiz iki yüz bin T L harcadım ve sen anlama diye Evren'e eşya aldım dedim sana.
Yargılamıyorum.
Yargılayamazsın zaten.
Ee, sen tuvalete gidip saatlerce tuvalette kalıyorsun ya.
Evet.
Ben de daha fazla kalma diye internetin fişini çekiyorum.
Ben sana bazen mesaiye kalacağımı söylüyorum.
Evet.
Seni arayıp haber ediyorum. Mesai çıkışı da arkadaşlarımla P E S'e gidiyorum. Ama sen beni hala mesaide sanıyorsun.
Hani sen işten geliyorsun, ondan sonra Evren ağlıyor falan ya.
Evet.
Ya bu çocuk bende hiç durmuyor, sana çok düşkün deyip sırf sen daha çok ilgilen, daha çok bak diye sana düşkün olduğunu, seni çok sevdiğini, bende hiç durmadığını söylüyorum.
Ayıp.